Devam. Draft devam dostum. Ne oynayacağım? Taktikler neymiş abi, gözünü seveyim ya. dört üç üç defansif gel. E gel. Ne attı? Owen attı. Hansen'i alacağım ama ben buradan. Hansen. Hop. Oy. Oy. Şu kartı da denemedik biliyor musun? beş skill bu da. Bu kartın bir hanedan versiyonu vardı herhalde. Çok beğenmiştik. Hatırladınız mı? Harika bir karttı lan. Ben bunu bir deneyeceğim. Denenir yani. Buradan da Neymar'ımı alayım. Sakat reis. M O'ya ne çektik? Kessler alalım. Bu ne abi? Kadınlar takımı oldu ha. Neymar da arada. Hop buradan bir Pöti. Anticipate'li. Ramos'la çok oynadık. Pöti'yi denemedik. Deneyelim bakalım. Oy. Totti Oberdorf musun be? Ana hesabın gülü. Müthiş performansı var. İnanılmaz top kesiyor. Bu ne? Gel dayı, seksen iki pace'in var senin. Hop. Ramos'u aldık bu sefer. Hop sağ bek. Hayda. Yakite nasıl bir şeymiş? Baye ile oynadık. Laudrup'la oynadık. Şu, şu dayıyı bir deneyelim diye Yakite'yi. Candır. Draft bu yüzden var. Deneyeceğim. Aha. Baça Baça'nın yeni kartı. Gel bakalım. Kalecimiz kim? üç kimya Ter Stegen. Alisson bir kimya. Ter Stegen'i aldık o zaman. Yedek kale. Vuracağım. Devam. Hop. Stopere. Bisek. Gel abicim. Almanya kimyası hem. Hop. Ayda. Ben bu kartı da denemedim.
Sol kanat oluyormuş baça baça. Gel. Heh. Şimdi oldu. Şimdi oldu işte. Buradan buradan buradan. Xavi Simons mı? Buradan buradan. Enzo. Orta sahamız çok sağlam ya. Orta sahaya gerek yok daha. Gel dayı. Hop. Hayda. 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 Ama Sü kusura bakma da çok oynadık seninle be. Ribery ile de oynadım. Ribery sağ kanat oluyor mu ama? Olmuyor. Baça'yla kesin oynayacağız. Kesin Baça'yla oynuyoruz. Gel hadi Sü yedekte takıl. Baça'yı merak ediyorum abi. Hop buradan kim? Larsson. Hop buradan. Rafa. Hop buradan. Benzema. Hop buradan. Gakpo. Evet, böyle bir kadro oldu. Çok bambaşka bir kadro oldu, ben size söyleyeyim. Çoğu hiç oynamadığımız kartlar. Sardı beni. Hocamız kim? yirmi yedi, yirmi yedi, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi yedi. Kime veriyorsun? Gel. Taktik ne yapacağız şimdi? dört üç üç ne abi ya? dört üç üç neymiş yani? Sana göbekte kal verelim. Sana Hansen'e ileride kal vereyim. Tamam mı? İkinci forvet gibi takılsın. Orta için girsin. Ee, sen Baça defansı dön. Tamam mı? Orta için gir. Kessler. Dengeli atak kalacak. Ee, merkezi kapayacak. Sen kanatları kapayacaksın, tamam mı? Geride kalacaksın. Sen geride kalıp merkezi kapayacaksın. Kötü sağ tarafa açılacak. Hansen ileride kalıyor. Baça geri dönecek. Tamam. Ee, dengeli bindir verelim ikisine de. Roller sağdan Hansen, soldan Baça Baça. Penaltı Ramos. Hansen atsın bunu da. Serbest vuruş. Bir dakika lan, Roberto Carlos var abi. Ölü top var. Şaşırma. Mesela şunu otomatik vermesi lazım Carlos'a. Biz niye seçiyoruz? Ölü topu olana ver yani.
Galatasaray ilk maçta. Oo, Cruyff Ronaldinho. Baça baça. Reece James'in kardeşi. Neydi? Lauren James miydi bu? Hatırlamıyorum ki. Baça baça önünde kaldı. Baça baça gidiyor. İsa Berk pause istedi. Roberto Carlos! Ne diyorsun? Bunu beklemiyordum. İçimden geldi, vurdum öyle. Oo, Haaland oyunda. Carlos'un karşısında Haaland oyunda. Totti mi acaba? Totti ise tehlike. Baça baça. Savunması çok iyi. Çok kötü bir pas ama. Switch atılmıştı. Seedorf inanılmaz bir vuruş. Ama keselim orayı. Bomboş koşu atıyor. Oo. Oo. Keskin şut falan mı açık İsa Berk, ne yaptın? O neydi öyle? Baça'dan koşu var. Baça. Baça. Yeşil nereye? Kapatmadı yukarıyı. Kessler. Zünk. Yeşil. Uzak köşe. Santos hakkında düşünceleri şu an söylemeyelim ya. Daha yeni geldi. Ah be James. Baça baça. Baça baça. At onu artık. İşte. İşte bu. Bir an atamadı sandım. Yukarıdan çıkıyor sandım da. Güzel. Bravo Baça. Yapma. Fazla uzak. Çok uzun durmayacağız ama. Başta da yazdım kısa diye.
James. O penaltı. Chat nereye vuruyoruz? Sol üst gelmiş bile Sacha devrimden. Hop Ramos. İyiymiş dayı bu. Ambidana baksana şuna nasıl gidiyor. Bak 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 bak. Stoper kardeşim benim nasıl gidiyor bak. Ne diyorsun sen? Evet. Quit de geldi. Eline sağlık İsa Berk. Okey. Bizim kadroya göre zayıf gibi bir Theo'su var. Cünk. Uf, dana ha bu. Harbi dana yani bu. Bu da iyiymiş. Üf. Sonunda atacak. Sen de biliyorsun. Ön direk. Çok ön direk olmadı ama. Olmuş. Aynen öyle. Kaleciyi çıkarttı biraz. Yazdık. Paça paça. Yürü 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 yürü. Zünk. Theo'ya yapıştı top. Ah be abi. Bam. Bravo Kesler. iki sıfır. Kaan bir kanka demirle yedi. Hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Biz de. Yok offside. Şimdi. Zünk. Aynen öyle James. Bravo. Yemyeşil. Kesler helal lan sana. Giremedik araya. Ya kırmızı değil değil mi o? Kırmızı mı yedim? Ne oldu? Galiba kırmızı yedik. Neyse tek stoper oynayalım. Canımız sağ olsun. Herhalde son adam diye yedi.
Savundum ha. Ona rağmen yedirtti golü. dört üç üç kullanılır mı? Sarmadı beni. Rahat ediyorsan oyna ama. Beni pek açmadı. Hansen. Paça paça koş. Paça paça koş. Hop attı aşağı. Roberto Carlos. Zönk. Roket atıyor. Roket roket. Ver kartı. Biz de alalım o karttan bir tane bakalım. Heh. Carlos gel buraya. Böyle bir ölü yaprak var ya. Güzel gitti. Böyle böyle gitti de. Köşeye gitseymiş iyiymiş. Zünk. Cici. Geldi quit. Merhabalar merhabalar. Görelim kadronu. Zico birthday. Bakalım nasıl? Bakalım bakalım. Paça paça. Of Kessler. Çok iyi geçti orayı. Kötü. Hop. Ama alalım artık da iki kere üç. Teşekkürler oyun. Sonunda verdiğin için teşekkür ederiz yani. Quit mi geliyor? Hop. Bağlantı kesildi. Hiç draftta da denk gelmedi lan Vialli harbiden. Gözüm yoktu Tsubasa. Sekiyorsa dua edeceksin. Stoperler çok iyi. Orta saha çok iyi. Hücumcular iyi. Çok iyi değil, iyi. Carlos! Sen nasıl bir kartsın? Sanki bu kartı özel bir şeyler yapmışlar Powershot için. Ne dediniz o işe? Atıyor yani.
Abi ne oluyor? Ne oldu? Ne yaptım? O top nasıl geçti içimden? Sonra nasıl penaltı oldu mesela? Ne yapmış olabilirim ya? Vay arkadaş. Gol verdi oyun resmen. Paça paça. Ah be. Hop bay bay dostum. Kendine çok iyi bakıyorsun Casillas. Görüşmek üzere. Bir ön direği var ya. Çok kalabalık ama. Aralardan şöyle sıvışarak. Yan Aurel Bisek. Paketler kötü atacak diye bir yorum geldi çete. Ne oldu kardeşim, içine mi doğdu ya? Doğmasın şöyle şeyler içine. Gitti. Bunu yakalayamaz gibi. İstediğin kadar Frimpong ol. Evet.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Aynen kardeşim dedi. Tamam kardeşim. Son bir hücum. Hoca bitirme. Aynen. Hansen koşacak mı? Aa, trole bak. Bam. İlker Çakmak Kademir'le beş. yüz elli gün demiş. Hoş geldin. Teşekkür ederim desteğin için. Hop Carlos'a. Uf. Düşünsene. Bu da gol oluyor. Yok artık yani. James iyi koşu. Hop içeri. Hop bay bay. Hop. Hop. Hoppa. İşte bu hareket quit attıracak. Bir an önce ödül açmak istediğim için quit attırdım adama. Evet, ver bakalım ödüllerimi. seksen yedi Ödegaard çıkacak yorumu geldi chatten. Umarım çıkar. İki tane nadir altın, bir premium altın. Kötü ödül. Premium altın gel. Van Dijk. Tamam kardeşim. Botman. Hadi bir mi iki mi tahmin oyunu. Hangisinden yüksek rating açarız? Hangisinden yüksek rating açarız tahminler. İkiler niye yüksek bu kadar fazla? Ben de bir diyorum. Hadi bakayım. Bu kadar iki varsa ben de bir diyorum. Tamam tamam. Birciler arttı biraz daha. Güzel. Güzel. ikiden başladım bakalım. Fransa santifor kesin Mbappe'dir ya.
Lacazette kaçtı? seksen üç. Geçer miyiz seksen üçü? Umarım geçeriz. Geçmezsek zarar ettik. İyi lan, gölge var. Lan dur. Seni değil seni. Bakalım birciler olarak ne açıyoruz? Ben de bir birci olarak. Gel bakayım. iki yine kaybetmedi. Ama üç K var. Fiyat olarak bura kazandı. iki harbiden yine kaybetmedi ya.